Çok zor bir otopsiydi bana göre. Kurtlar hareket ediyor işte. Otopsi yapacağım zaman üzerimize geliyor. Elimde yürüdüğünü hissediyorum falan. 2000 civarında yapmışımdır. 2000'den sonra saymadan sıçrıyor üzerinize. Bir böyle başım döndü. Çürümüş cesetler, mezar açmalar. Çıktım. Hizbullah zamanıydı. Ceset şişer, patlar. Tersten bağlamışlar. Sonra da poşete sarmış.
Hocam bir otopsi nasıl başlar, nasıl ilerler, neler yaparsınız?
Aslında otopsi insanların ilk aklına geldiğinde morgda kesilmesi cesedin ve delillerin araştırılması şeklinde ama bana göre otopsi olay yeriyle başlar. Olay yerini görmemiz lazım. Olayın nasıl meydana geldiğini, çevre düzenlemesi, çevrede neler var bunların hepsini birlikte değerlendirmek lazım. Otopsi öncesi iyi bir bilgilenme lazım. Eğer bu bilgilenme olmazsa sadece ceset üzerindeki bulgulara bakarak bir yorum yapmaya çalışırsak bazı şeyler eksik kalıyor. Olay yerini görelim, olay yerinde cesedi görelim. Ondan sonra ceset getirildiğinde otopsiye başlayalım. Tabii burada dikkatli bir dış muayene gerekiyor. Bütün bulguları baştan ayağa kadar tarif etmek gerekiyor. Usulünce tarif etmek gerekiyor. Fotoğraflamak gerekiyor. Ölçümlerinin yapılması gerekiyor. Renk skalasıyla ilgili değerlendirme yapmak gerekiyor. Bazı otopside oluyor ki mesela morluk, kırmızı renkli, yeni bir ekimoz, yeni bir travma. Ama az üstünde yanı başında bakıyorsunuz sararmış, yeşillenmiş bir lezyon da oluyor. O zaman diyoruz ki biz bu önceden de böyle bir travmaya uğramış. Vücudunda bir darbe var bunun. Bu ikincisi olmuş, belki üçüncüsü olmuş renk değişimlerine göre. Bunların hepsini harici muayenede çok dikkatlice belirlenmesi gerekiyor.
İlk otopsinizi hatırlıyor musunuz hocam?
İlk otopsimi hatırlamıyorum çünkü şoklu gibiydim. <laughs> Cerrahpaşa'da eski binadayken morga indiğimde çok ağır bir koku vardı. Pazartesi başlamıştım. Zaten giyinirken bir travmatize olmuştum. Önlüğü giydim üzerime, hadi gidiyoruz şeklinde. Sonra bir de çizme giydim. Sarı bir uzun çizme. Kan sıçrıyor üzerinize, ortalık kanlı oluyor diye. Bu arada Adli Tıp Kurumu gerçekten bu süreçte son 20 yılda çok iyileşti. Yani Cerrahpaşa'nın eski halini bilenler olursa Bodrum'a iniyorsunuz. Havalandırması çok kötü. Masası çok kötü. Çok eski bir binaydı. Neyse kapıyı açtım, içeriye girdim. Bir baktım cesetler ikişer tane konulmuş taşların üzerinde. Pazartesi yoğunluğu, cumartesi pazarda otopsi yapılmıyordu o zamanlar. 20 tane otopsi var yapılacak.
Ağır bir koku, Anadolu'dan şeyler gelmiş, çürümüş cesetler gelmiş, işte ahşa dedikleri organ parçaları, diğer şeyler, numuneler gelmiş. Bir böyle başım döndü. Kokuya zaten çok hassasım. Çıktım. Salona girmeden geri çıktım, <laughs> açığa çıktım. Biraz durdum. Tabii halim de çok şey geliyor böyle Covid döneminde hatırlarsanız o tip bir kıyafet var ama üstüne uzun, ayağınıza da uzun bir sarı çizme giymişsiniz. Kendi kendime dedim yani ya bu işi yapacağız, gireceğiz, devam edeceğiz ya da <laughs> buradan geri dönüp gideceğiz, yapacak bir şey yok. Sonra tekrar girdim. Öyle kenardan kenardan seyirle başladım. Baktım teknisyenler, işte uzman olan o zamanki abilerimiz, şeylerimiz yapıyorlar. Hatta bir iki tanesi elinde sigara vardı şeyin başında, otopsinin başında. Onu da sonradan öğrendim, kokuyu bastırıyormuş diye. Zordu yani ilk bir hafta Cerrahpaşa morgda indiğimde hep bulantıyla girip çıkmışımdır. Sonra sonra alıştık. Yani çürümüş cesetler, mezar açmalar vesaireler üst üste gelince alıştık. Bir ara vikis sürmeye çalıştım. Maskenin üstüne mentollü, limonlu vikis sürüyorum. Onu da o zaman rahmetli Şems Hoca vardı. Yasaklamış, kokuyu alacaksınız. Kimse vikis falan <laughs> kullanmayacak diye. Yani o bulantının ve kokunun sıkıntısını uzunca bir süre çektim. Sonra sonra alıştık artık. İlk 5-10 dakika duyuyorum kokuyu. Ondan sonra burun bizim koku alma kabiliyetimizi kapatıyor ki o yüzden rahatlıyoruz.
Hocam o zaman çürümüş, kurtlanmış cesetler daha bir zor oluyordur.
Zor oluyor tabii ki, yani çürümüş, kurtlanmış cesetler özellikle mezar açmalarda, yakın dönem mezar açmalarda sıkıntılı ya da evinde bir süre kalmış bir ceset, kimsenin haberi olmamış, bir hafta 10 gün geçmiş üzerinden şişmiş, patlamış veya kurtlanmış durumda. Tabii bunların hem kokuları hem görüntüleri hem de otopsi yapılmaları zor vakalar diğerlerine göre, normal taze kadavralara göre. Elazığ'da bir öyle mezar açmaya gitmiştim şeyde. Hizbullah zamanıydı. Hizbullah o öldürüp, domuz bağıyla öldürüp gömdüğü birileri vardı. Tersten bağlamışlar. Sonra da poşete sarmışlar ve o şekilde gömmüşler. Tabii ortam nemli, poşetin içinde olunca çok daha ağır bir koku oluyor. Normalde ceset şişer, patlar ya da otopsi yapılırsa vücut sıvıları toprağa akar. Çok ağır olmaz diğerine göre ama bu poşetin içinde olunca çok zor bir otopsiydi bana göre. Kurtlar hareket ediyor işte. Otopsi yapacağı zaman üzerimize geliyor. Elimde yürüdüğünü hissediyorum falan. Çok irite olduğum, çok rahatsız olduğum bir otopsiydi.
Sonra biraz daha tecrübelenince bunları öğrendik şeyleri, bu tip cesetleri, özellikle kurtlananları buzdolabına koyuyorum. -4'te biraz bekletiyorum. Kurtlar donuyorlar. En azından ondan sonra çıkarıp otopsi yapıyorum. Hem onların kimyasını bozmamış oluyoruz, hem de bizim üstümüze yürüyen, hareket eden bir varlığın hissini almamış oluyoruz. O nedenle biraz daha rahatladık ama hala çürümüş cesetler beni çok irite eder.
Ya hocam yemek tarifi gibi oldu. -4'te bekletiyorum falan.
Yani kurdun hareketini yavaşlatmanın başka yöntemi yok. Ya su döküp yıkayacaksınız ama ondan da numune almamız gerekiyor kurttan. Ölen kişinin vücudunda işte bir zehirlenme vesaire varsa kurttan da analiz yapılabiliyor. Bizim için bir delil niteliği taşıyor tabii kurtlar. O nedenle bunu seçiyoruz.
Hocam kaç tane otopsi yapmışsınızdır şimdiye kadar?
2000 civarında yapmışımdır. 2000'den sonra saymadım çünkü. Yaptığım otopsiler. İşte 98'de başladım ben adli tıp uzmanlığına. Ondan sonrasını bilmiyorum.
Hocam 2000 tane otopsi. Yani sizden bir şey alıp götürmüyor mu? Sizden bir şey eksiltmiyor mu? Yani yabancılaşma olmuyor mu? Yani 2000 tane ceset.
Şimdi bir gün savcı bana şey demişti. Hocam dedi işte kaç otopsi yapıyorsun sürekli, bu yıllardır da yapıyorsun. Bir gün öldükten sonra ahirette sana gelse bu kadar ölü dedi. 2000 tane sen bizi kestin. Hakkımızı isteriz derse ne yapacaksın? Dedim savcıya gönderirim. Ben kendi isteğimle yapmıyorum bu kadar otopsi. Ya tabii otopsi insanda ilk girişte bir farklı etkisi var. Sonrasında da alışıyorsun. Yani otopsi bir ameliyat gibi düşünün. Genel cerrah her gün ameliyat yaptığında ne hissediyorsa. Bizimkinin kriteri şu, o bir hayatı işte ağrısını, sızısını gidermek, hastayı tedavi etmek yönüyle bakıyor. Biz de adalet yerini bulsun yönüyle bakıyoruz. Çünkü adalet duygusu da insanlarda çok önemli. Onun sonuçsuz kalması, karşılıksız kalması durumunda toplumun geldiği yer. Yani bir olayı çözmek ayrı bir mutluluk. Biz otopsi yaptığımız için kimse bize teşekküre çiçek getirmez ama cerraha getirir. Ama biz de vicdanen burada rahatlıyoruz. Bir olayı çözmüş oluyorsunuz. Adalet yerini bulmuş oluyor. Onun mutluluğu var. Ha, kişisel olarak etkiliyor mu günlük hayatımı? Şüphecilik. Her şeye şüpheyle bakıyoruz. Çünkü her gördüğümüz olay bize söylenilen gibi gelmiyor. İşte trafik kazası deniyor ama altında bakıyorsunuz işte bir cinayet çıkıyor. İntihar deniyor. Yine bir cinayet çıkıp intihar süsü verilmesi oluyor. Suya düştü, boğuldu deniyor. Otopsi yapıyorsunuz, bakıyorsunuz ki hayır bu önceden öldürülmüş sonra suya atılmış birisi çıkıyor. Benzeri olaylar sebebiyle acaba bu görünen vitrindeki olay gerçek mi diye bir şüpheci yaklaşım oluşuyor. Tabii bu sadece ölenlerle ilgili değil. Otopsi dışında da bizim gördüğümüz birçok adli vaka var. Psikiyatriyle ilgili var, diğer şeylerle ilgili.
Onlarda da şüpheci yaklaşıyorsunuz. Yani insanları dinliyorsunuz, konuşuyorsunuz. Muhtemelen yalan söylediğini de hissediyorsunuz. Ama tepki vermiyorsunuz. Yani konuşma şeklinden, yüzünden, ses tonundan, işte göz bebeklerinden <laughs> artık yılların getirdiği bir şey oluyor, yaklaşım tarzı.
Hocam bize de biraz ipucu verseniz, yani nasıl anlarız bu yalan söyleyenleri, yalanı?
Göz teması kurmazlar genelde çok yalan söyleyen kişiler. Göz bebeklerindeki değişim, yüzündeki değişim, cümlelerin akışındaki değişim, vücut, beden dili. Buralardan bize bir his verir kişinin ne kadar doğru söylediğiyle ilgili veya üst üste sık sık soru sorarak, çapraz sorgu gibi sorularla aradaki tezatların ortaya çıkarılması, kurgusunu tam kuramayabilir, arada bir çatlak ses gelir. O şekilde görüşme teknikleri var. <laughs> Daha ayrıntılarına girip bazılarına da suçu öğretmeyelim. <laughs>